Merhaba 7. sınıflar. Bu dersimizin konusu rasyonel sayılar. Öncelikle rasyonel sayıların ne olduğuna bir bakalım. Daha sonra rasyonel sayıları yakından tanımak için konumuzu biraz daha derinleştireceğiz. Hadi hemen başlayalım. A ve B biçiminde yazılabilen sayılara biz ne diyormuşuz? Rasyonel sayılar diyormuşuz. A bölü B biçiminde yazabileceğiz. Peki bu A ve B ne olacak? A ve B burada belirttik. Tam sayı olacak. Fakat A ve B tam sayı olurken B sıfırdan farklı bir tam sayı olacak. Geri kalan her şeyi, bütün tam sayıları B için kullanabiliriz. Şimdi o zaman ne yapalım? Öncelikle bir tam sayıları hatırlayalım mı? Şimdi bizim bir sayı doğrumuz vardı ve sayı doğrumuzda sayılar vardı, değil mi? Öncelikle sayı doğrumuza 1, 2, 3 diye bu şekilde saymaya başlamıştık ve bunlara biz sayma sayıları demiştik ve S harfiyle göstermiştik. Daha sonra buna 0 eklemiştik ve 0 ekledikten sonra bunlar ne olmuştu? Doğal sayılar olmuştu. Doğal sayıları N harfiyle göstermiştik. Peki bitmemişti. Daha sonra sıfırın solunda da sayılar olduğunu öğrenmiştik. Onlar da negatif sayılardı ve bunların hepsi beraber artık ne olmuştu? Tam sayılar olmuştu. Tam sayılar. Ve onları da Z harfiyle göstermiştik. Yani sıfırın sağında kalan sayılara biz pozitif tam sayılar ve sıfırın solunda kalan sayılara da biz negatif tam sayılar demiştik. Şimdi buraya kadar görmüştük. Şimdi rasyonel sayıları peki nerelere yerleştireceğiz? Şimdi rasyonel sayılar A bölü B biçiminde yazılacak. Dolayısıyla rasyonel sayılar bizim bu gördüğümüz tam sayıların aralarına gelen sayılar olacak. Peki tam sayılar olamaz mı? Tam sayılar hariç mi olacak? Hayır. Rasyonel sayılar aynı zamanda tam sayılardan da oluşacak. Peki rasyonel sayılar nasıl tam sayı olacak? Hemen biraz bakalım mı? Şimdi A bölü B biçiminde yazabiliyoruz demiştik. Örneğin ben 2 bölü 3 yazdım. 2 bölü 3 kesrinin normalde ne olduğunu biliyorduk değil mi? Basit bir kesirde. Basit kesirler 0 ile 1 arasında gösteriliyordu. Hatırlayın. 0 ile 1 arasını ne yapıyorduk? Payda kadar 3 eş parçaya bölüyorduk. Ve pay kadar sıfırdan itibaren ilerliyorduk. Yani 1, 2. Şurası ne oluyordu? 2 bölü 3 oluyordu. Şimdi bu 0 ile 1 arasına yerleşti. Peki tam sayılarda rasyonel sayıdır demiştik biraz önce. O zaman 2 bölü 1 yazarsam eğer ne olacak bakın? 2 olacak. A bölü B şeklinde yazabildim mi? Evet yazabildim. Paydaya 1 koydum. Yazabilirim çünkü. Dolayısıyla o da ne oldu? O da bir tam sayı oldu. Dolayısıyla her tam sayıda ne olmuş oldu? Birer rasyonel sayı olmuş oldu. Örneğin eksi 3 bölü 1 yazdım. O da eksi 3'tür. İşte bir tam sayıdır ve aynı zamanda ne demiştik? Rasyonel sayıdır. Dolayısıyla bunların hepsi de artık ne olmuş oldu? Rasyonel sayı olmuş oldu ve artık onu da ne yapacağız? Q harfiyle göstereceğiz.
Peki biraz önce demiştik ki payda da 0 olmayacak. Peki biz üsttekine pay ve alttakine payda diyorduk değil mi? Peki payda 0 olabilir mi? Pay kısmında 0 bölü 2 yazabilir miyim? Yazabilirim değil mi? 0'ı 2'ye bölersem ya da 0'ı herhangi bir tam sayıya bölersem sonuç 0 çıkar ve 0 da bir nedir? Rasyonel sayıdır. Dolayısıyla pay kısmına 0 getirebiliyorum. Ama 4 bölü 0 yazdım örneğin. Payda da ne olmayacak? 0 olmayacak. Çünkü bu tanımsız yapar ve paydaya biz ne yapmayacağız? 0'ı getirmeyeceğiz. Bunu unutmuyoruz. Peki şimdi dedik ki negatif tam sayılar vardı ve pozitif tam sayılar vardı. O zaman pozitif rasyonel sayılar ve ne olacak? Negatif rasyonel sayılar da olacak. Peki negatif rasyonel sayılara bir örnek verelim. Eksi 2 bölü 5 dedim. Şimdi eksi 2 bölü 5'te bu eksi buradaki rasyonel sayının mı eksisi? Yoksa eksi şöyle yapalım. Eksi 2 bölü 5 mi? Yoksa 2 bölü eksi 5 mi peki? Bunun hakkında ne diyebiliriz? Şimdi buradaki eksi hem bu şekilde hem bu şekilde hem de bu şekilde kullanıldığında bunlar birbirine eşit oluyor. Yani her halükarda buradaki eksi rasyonel sayının bir eksisi oluyor. Ama bu demek değildir ki 2 bölü 5'e eşit değil veya eksi 2 bölü eksi 5'e yine ne değil? Eşit değil. Zaten eksi 2 bölü eksi 5'te yine nedir? Eksinin eksiye bölümü artı olduğundan şuna eşittir. Yani bu ikisi aslında birbirine eşit. Eksi, yani şu şekilde burası karıştı. 2 bölü 5 eşittir eksi 2 bölü eksi 5. Evet, bu ikisi birbirine eşit. Fakat bunlar nedir? Buna eşit değildir. Bunlara da dikkat edeceğiz. Şimdi birazdan sorularımıza geçiyoruz. Sorularımızda ayrıntılarıyla bunlara değineceğiz. Öncelikle rasyonel sayıları kesirlerden de bildiğimiz kadarıyla ne yapalım? Bir sadeleştirmeye çalışalım. Bunu hatırlayalım. Aşağıdaki rasyonel sayıların en sade hallerini yazalım demiş. En sade hallerini nasıl yazıyorduk? Sadeleştirerek yazıyorduk değil mi? Peki sadeleştirmede bakalım neler yapıyorduk. Şimdi burada 4 bölü 5 ifadesi var. Şimdi bu zaten en sade hali. Dolayısıyla ben bunu daha fazla sadeleştirmek için bir şey yapamıyorum. Peki şuna bakayım. 28 bölü 44. Ben payı ve paydayı eğer 4'e bölersem bakın ne oluyor? 28 bölü 4'ten 7, 44 bölü 4'ten 11. Daha fazla bölebilir miyim? Bölemem. Çünkü ortak bir bölenleri yok. Dolayısıyla en sade halini bu şekilde yazmış oldum.
Şuna bakalım. 1 tam 2 bölü 3. Sadeleştirebilir miyim? Tam kısmını kapattım. 2 bölü 3. Zaten en sade halini yazmış. Dolayısıyla bu da en sade halinde olduğu için bu şekilde kaldı. Şimdi biraz da negatiflere gelelim. Negatiflerde ne yapıyoruz? Yine aynı işlemi yapacağız. Yani şuradaki eksiği görmeyin. Aynı işlemi yapın. Sonra en sonunda o eksiği koyun. Burada ne yaparım? 5'e bölerim. Payı ve paydayı. 35 bölü 5 7. 45 bölü 5 9. O zaman eksi 7 bölü 9 olmuş oldu en sade hali. 12 bölü 8 ne olur? Her ikisi de 4'e bölünür. Pay ve payda. 12 bölü 4 3. 8 bölü 4'ten 2. O zaman en sade hali 3 bölü 2 olmuş oldu. 25 bölü 15. 5'e bölünür ikisi de. Yalnız buradaki eksi işaretini unutmuyorum. 25 bölü 5 5. 15 bölü 5 3. O zaman eksi 5 bölü 3 oldu. Peki tam sayılı kesirlerde nasıl yapıyordum? Tam kısmını kapatın. Şunları ya da şöyle yaparım yine bölerek. 5'e 5'e bölelim. Şimdi tam kısmını açtım. 5 tam çünkü orası değişmiyor. 5 bölü 5 1, 10 bölü 5 2. Dolayısıyla 5'ten 1 bölü 2 olmuş oldu. Yine burada negatiflerde de burasını kapat. Yani burasını eksi 4 ya da direkt yaz bunu ve kapat. Sonra ne yapıyorum? 4'e böl. Her ikisini de 4 bölü 4 1, 16 bölü 4 4. Dolayısıyla o da eksi 4 tam 1 bölü 4 olmuş oldu. Bu sayfamızda yine bir sorumuz var. Aşağıda verilen boş kutulara uygun sayıları yazalım demiş. Şimdi biz buradaki boş kutulara yazacağımız sayıları neye göre bulacağız? İlk sayfada bir bilgi vermiştik değil mi? Eksi a bölü b neye eşitti? Eksi a bölü b'ye eşitti. O da a bölü eksi b'ye eşitti. Şimdi bu bilgiden yararlanarak burada verilmeyen kutuları bulmaya çalışacağız. Şimdi burada eksi 4 bölü 5 var. Buradaki eksi nereye geçmiş? Buna geçmiş. Demek ki ben eksi 5'i eğer buradan kapatırsam, bakın eksi 5 ve eksi 5'i bu şekilde kapatırsam geriye ne kaldı? 4 kaldı. Demek ki burada verilmeyen ne olacakmış? 4 olacakmış. Buraya baktım. Yine buradaki eksi nereye geçmiş? Bu sefer buradaki rasyonel sayımızın önüne geçmiş. Tamam, olabilir demiştik. Peki ama burada şimdi 10 var. 10 iken 2 olmuş. Bakın burada aynı sayılar vardı. En azından eksi 5'ti ve eksi 5 demiştik. Şimdi ne yapacağız? Şimdi o zaman burada sadeleşme olmuş değil mi? Peki 10 kaça bölünmüş? Eksi 10 5'e bölünmüş ve eksi 2 bulunmuş. Dolayısıyla ne yapacağım ben? Paydayı da 5'e böleceğim. O zaman şimdi şöyle düşünebiliriz. Eksi 10 bölü 5'ten eksi 2 çıkmış. 15 bölü 5'ten de ne olacak? 3 olacak. Yani buradaki eksiği yine kaybetmeden sonucu bulmuş olduk.
Buraya bakalım. 24 bölü eksi 48. Şimdi buradaki 48 2'ye dönüşmüş. Yani şuradaki işaret kaybolmuş ve o rasyonel sayının da önünde değil şu anda bakıyorum. O zaman nerede olacak? O zaman pay kısmında olacak. Yani 48 kaça bölünmüş de 2 olmuş? 24'e bölünmüş 2 olmuş. Dolayısıyla üstü de ben 24'e böleceğim. 24 bölü 24'ten 1 çıkacak ama şuradaki eksi nereye gelecek? Buraya gelecek. Dolayısıyla yine eksi 1 bölü 2 bulmuş olduk. Buraya baktık. Burada da eksi 3 tam 4 bölü 10 var ve buradaki pay kısmında eksi 17 var. Şimdi burada ben tam kısmı kapattığımda 4 sadeleştiğinde 17 eder mi? Eksi 17 eder mi? Etmez değil mi? Dolayısıyla burada ne olmuş? Bir tam sayılı kesir bileşik kesre çevrilmiş. Bakalım tam sayılı kesre bileşik kesre çevirmeden önce bakın burada yine bir sadeleşme var. O zaman önce bu sadeleşmeyi yapalım. Ne olmuş oldu? Eksi 3 tam üst taraf 4 bölü 2'den 2 ve alt tarafta yani payda da 10 bölü 2'den 5 olmuş oldu. Şimdi bu negatif kısmı kapadım. Yani eksi kısmı kapadım. 5 kere 3 15. 2 daha ekledim 17. Bir de buradaki rasyonel ifadenin eksisi eksi 17'ye gelmiş. Dolayısıyla ne yapacağım geri kalanda? Onu 5'e böldüm. Yani pardon, onu 2'ye böldüm. Şurada da gördüğüm gibi burası ne olmuş olacak? 5 olmuş olacak. Yani buradaki ifade eksi 17 bölü 5'e dönüşmüş oldu. Şimdi geldik rasyonel sayıların bazen en eğlenceli bazen de korkulu rüya olabilen kısmına. Yukarıda verilen ifadeleri sayı doğrusunda gösterelim demiş bize bu soruda. Şimdi hemen büyük bir sayı doğrusu çiziyorum ve ifadelerimi göstermeye başlayacağım. Birinci ifadeden göstermeye başlayalım. Şimdi şurası 0 olsun. Biz birinci ifadede ne görüyoruz? 4 bölü 5 rasyonel sayısını görüyoruz. Şimdi 4 bölü 5'i kesir olarak düşündüğümüzde nasıl bir kesir dersiniz? Basit kesir dersiniz. Neden? Çünkü payı paydasından küçük olan kesirlere biz basit kesir diyorduk. Ve basit kesirlere biz tam sayıların hangi iki tam sayı arasında olduğunu söylüyorduk? 0 ve 1 arasında oluyordu değil mi? Dolayısıyla ben 4 bölü 5'i 0 ve 1 arasında göstereceğim. Çünkü tam kısmı yok ve bileşik kesir değil. Dolayısıyla basit bir kesir. Şimdi ne yapıyorduk? 0 ile 1 arasını payda kadar yani 5 parçaya bölüyordum. Ve pay kadar da ilerliyordum. Neyden? 0'dan 1, şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4 ilerledim ve 4 bölü 5 kesrini bu şekilde göstermiş oldum. Sırada ne var? Eksi 1 bölü 2. Eksi işin içine girince olaylar karışır mı? Karışmaz. Çünkü neden? Şimdi bu 1 bölü 2 olsaydı yine ne olacaktı? Payı paydasından küçük basit kesir diyecektik ve 0 ve 1 arasında gösterecektik. Ne değişti? Eksi geldi. O zaman 0 ve eksi 1 arasında gösterelim. Değil mi? Ne yapacağız? 0 ve eksi 1 arasını payda kadar böldük. Pay kadar da ilerleyeceğiz. Yani bir adım ilerledim ve hemen burada eksi 1 bölü 2'yi de kolayca bulmuş oldum.
Sıradaki kesrimiz bileşik kesir değil mi? 5 bölü 3. Şimdi 5 bölü 3 kesrinde eğer bileşik kesirlerde ne yapıyorduk? Birden fazla tam sayıyı şöyle yazalım. 2, 3 bu şekilde yazalım. Ve her birinin aralığını ne yapalım? Payda kadar, yani üçer üçer bölelim. Şimdi burasını ben böldüm. 1, 2, 3. Burasını da böldüm. 1, 2, 3 ve burasını da böldüm. 1, 2, 3. Şimdi ne yapacağım? Hepsini 3'e böldükten sonra 5 adım ilerleyeceğim buradan itibaren. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5 adım ilerledim ve şuraya gelmiş oldum. Dolayısıyla burası da 5 bölü 3 olmuş oldu. Bunu da hallettim. Sırada ne var? Eksi 2 tam 1 bölü 4. Bu sefer de tam sayılı kesirdeyiz. Şimdi eksi 2 diyor. O zaman eksi 2'ye kadar bir geleceğiz. Eksi 1 buradaydı. Eksi 2 de şurada olacak. Peki eksi 2'den daha mı küçük olacak yoksa eksi 1 ile eksi 2 arasında mı olacak? Daha da küçük olacak değil mi? Şimdi eksi 2'si var. Bir de 1 bölü 4'ü var. Yani bir de eksi 3'ü koymam gerekiyor. Dolayısıyla bu rasyonel ifademiz eksi 3 ile eksi 2 arasında olacak. Peki eksi 3 ile eksi 2 arasında olduğunu bulduktan sonra bunu kapatalım. Ne yapalım? Aralığı 4 parçaya bölelim. 4 parçaya böldüm ve bir tanesi kadar ilerleyelim. Yani şuraya kadar geleceğiz. Yani şuraya kadar geldim ya, eksi 2 tam, sonra bir adım atacağım. 1 bölü 4 olmuş olacak. Eksi 2 tam 1 bölü 4'ü de bu şekilde yerleştirmiş olduk. Bu sayfamızdaki sorumuzda da aşağıdaki sayı doğrusunda verilen harfleri bulalım demiş. Yani bir önceki sayfada yaptığımızın tam tersini yapacağız. Bu sefer sayı doğrusunu vermiş, aralıkları vermiş ve bize ne yapmış? Harfleri koymuş. Hemen bakalım. A ile başlayalım. Şimdi A burada kaçla kaç arasında? Eksi 1 ile eksi 2 arasında. O zaman burada bir eksi 1 tam var değil mi? Eksi 1 tamı bir kere yazalım. Eksi 1 tam. Eksi 1 tamdan ilerlerken eksi 1 ile eksi 2 arasını kaç parçaya bölmüş? 1, 2 parçaya bölmüş değil mi? Dolayısıyla kaç parçaya böldüyse onu paydaya yazıyordum. Paya ne yazacağım? Buradan kaç adım ilerlemiş bakın. Bir adım ilerlemiş. Dolayısıyla burası da 1 olmuş oldu. O zaman eksi 1 tam 1 bölü 2 olmuş oldu bizim A harfimiz. B'ye baktım. Şimdi B'de ne ile ne arasında? 0 ile eksi 1 arasında. Burada hiç tam yok. Ve 0 ile eksi 1 arasını kaç parçaya bölmüş? 1, 2, 3, 4 parçaya bölmüşse o zaman payda da 4 vardır değil mi? Payda da 4 var. Ve eksi olacak. Bakın sıfırın sol tarafında eksiyi de bulduk. Kaç adım atmış buradan? Sadece bir adım atmış ve B'ye gelmiş. O zaman eksi 1 bölü 4 de ne olacak? B olacak. C'ye bakalım. C'de 0 ile 1 arasında yine basit kesir, tam kısmı yok. Peki 0 ile 1 arasını kaç parçaya bölmüş? 1, 2, 3 parçaya bölmüş. Kaç parçaya böldüyse onu paydaya yazdım. Kaç adım atmış sıfırdan itibaren? 1, 2 adım atmış. Dolayısıyla 2 bölü 3 olarak da C'yi buldum.
D'ye bakıyorum. Şimdi D'de bir tam var değil mi? Bir tamı geçmiş. 2'ye de çok yaklaşmış. Şimdi o zaman ne diyeceğim? Bir tam. Bakalım. 1 ile 2 arasını kaç parçaya bölmüş? 1, 2, 3, 4, 5, 6 parçaya bölmüş. O zaman payda da 6 var. Kaç ilerlemiş? 1, 2, 3, 4, 5'e kadar ilerlemiş. Demek ki 1 tam 5 bölü 6'ymış D. E harfimize baktık. E harfimiz 2 ile 3 arasında. Yani 2'yi geçtiğine göre o zaman 2 tam deriz değil mi? 2 tam. Peki kaç parçaya bölmüş? 1, 2, 3, 4, 5 parçaya bölmüş. O zaman paydan 5 diyorum. Kaç adım ilerlemiş 2'den itibaren? 1, 2, 3 adım ilerlemiş. Dolayısıyla 2 tam 3 bölü 5 de E harfimiz olmuş oldu. Bu dersimiz bu kadardı. Bunlarla ilgili kısa videolar da çektim. Onlara da mutlaka bakın. Anlamadığınız yerleri de mutlaka belirtin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.